Kıymetli dostlar, hızlı satranca devam ediyoruz. E üç ile başlayalım. Hemen F üç. iki artı bir yapıyoruz. O bakımdan hızlı olmalıyız. Vezir F iki. D beş. Açılışı bilhassa hızlı oynayalım. Daha sonra düşünecek zamanımız kalsın. Alalım bu fili. Atımızı çıkalım. Bir an evvel taşlarımızı geliştirmeliyiz. Rakibimiz de tabii aynı şeyleri düşünüyor. Rok yapalım. Şimdi D üç iyidir. Vezir kanadını pek geliştirmedik. E beş nasıl davranmalıyım? E dört yapayım. Rakibimden alır mı, almaz mı, nasıl bir hamle gelir? İlerledi. Müsait bir zamanda F piyonunu sürmeliyim. Şimdi at G üç. Evet, rakibim düşünüyor. Siyah kaleler zayıflamadı mı? Şu kaleyi bir isteyelim. Kale E sekiz. H üç. F dörde bir hazırlık yapıyorum. Değişiriz filleri, sıkıntı değil. F dördün zamanı. Alır mı? Bilemiyorum. Alır galiba. Hemen almalıyım. Şimdi atlı atı koruyacak veya vezirle derken büyük bir hata değil mi bu? Tabii hızlı oynuyoruz neticede. Şahını kaçmalı. Vezir kanadım hala gelişmedi fakat hızlı bir şey yapabilir miyim diye bakıyorum. Atı çıkayım. Vezirimizi kaçacağız fakat nereye? Böyle iyi. At E beş. B üç yapalım. Onun vezir kanadını biraz durduralım. Taşlarını ahenkli hale getirmeye çalışıyor. Evet, benim de o atım orada işe yaramıyordu. Böyle bir manevra yapmak istedim. Yine vezirimizi kaçacağız. Kaleler muhtemelen değişilecek. Ben alayım. Şu işe yaramayan kale de bir işe yarasın. Vezir kaçtı. Bir kez daha isteyelim. Şah kanadından fazla uzaklaşmadı mı? Biraz düşünüp bir hücum geliştiremez miyim? A iki alamaz bence. Yaklaşalım. Kale F sekiz. Bir içeri girelim bakalım neler olacak. Korktu biraz fakat şah çekiş alış tehdit. At G altı piyon alsam ne olur? Kaleye bakıyorum. Vezirle alsa evet, bu yapılabilir. Bir piyon daha kazandık. Şah. Şu piyonu da alayım. Yeterince piyon topladım. Zannımca çekilecek oyundan. A yedi de alınmaz mı? Merkezdekini almam. Evet ve rakibim çekildi. Güzel bir maç oldu. Bir başka maçta buluşmak üzere. Hoşça kalın.